Herkese merhabalar. Windows on sürümüyle beraber gelen Bluetooth sorununa çözüm için bir video çekiyorum bugün. Daha önce Windows on Pro kullanıyordum ve ürün anahtarım olmadığı için Windows Home, yani Windows on Home'a geçmem gerekiyordu. Ve Windows on Pro'da Bluetooth problemim yoktu. Windows on Home'a geçince Bluetooth problemi baş göstermeye başladı. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Ben yaklaşık bir haftadır bu probleme bakıyorum. Sürücüleri yükle kaldır. Yeni bir şey keşfettim. YouTube'da izlenilen birçok videoyu izledim ama çözüm alamamıştım. Şimdi öncelikle buradan bilgisayarınızın modelini belirliyorsunuz ve model nasıl belirlenir? Denetim masasını açıyorsunuz. Aygıtlar diyorsunuz. Şöyle bilgisayarınıza tıkladığınızda burada X beş yüz elli C L olarak geldi. Şimdi bu X beş yüz elli C L'yi buraya yazıyorsunuz. Windows'un kendi driver sitesi. Sürücüler ve araçlar kısmına tıklıyorsunuz. Burada Windows on altmış dört bit diyor ve fakat burada bir Bluetooth göremiyoruz. Şimdi ben buradan Windows sekiz nokta bire geliyorum. Burada Bluetooth buluyoruz. Evet, Bluetooth'u bulduk. Yani benim eski Bluetooth'umda bu, bu Windows sekiz için yani sürücüler. sekiz nokta bir için hatta. Ee, buradan sanırım bunu yüklemiştim ben. Bunu yükleyince indirmiştim. yedi yüz kırk iki. Hemen indirilenleri kontrol edelim. yedi yüz kırk iki nolu sürüm. Bunu indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra şöyle aynı zamanda denetim masasından bir kontrol edelim. Aygıt yöneticimiz açıkmış. Burada gizli ve gizli aygıtları göster dediğimizde burada Bluetooth'ta hep bir sorun çıkartıyordu. Biz burada Windows ayarlardan güncelleştir dememe rağmen hep bu problemi yaşıyordum. Sürücüyü kaldır diyordum. Ee, tekrar kendisi yüklediğinde hep bu şekilde bir problem oluşuyordu. Şimdi bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Sürücüyü indirmiştik buraya. İndirilenler. Bunu açıyoruz. Geliyoruz buradan. Bu yeni bir metot sanırım. Yani ben bunu test ederek buldum aslında. Denedim artık. Uyumluluk sorunu giderme diye tıkladım. Daha sonra bunu çalıştıracak.
Ha, size şeyi de göstermedim. Ayarlardan Bluetooth'a bağlanamadığımı. Onu da hemen şuradan göstereyim. Ee, burada bilgisayarı yeni güncelleştirdim. Güncellemeleri bitmişti. Hatta ona da bakalım şuradan ayarlardan. Bilgisayarınızın güncel olduğuna emin olun. Burada indir ve yükle diyor. Bu sürekli bu Windows kendi güncellemesi. Driver'ları burada ben güncelleştirmiştim. Ama sürekli bu Bluetooth driver'ında bir hata veriyor. Ve bu tekrar buraya düşüyordu. Şimdi biz Bluetooth'un simgesinin olmadığını göstereceğim. Mesela burada aşağıda on off butonu olması gerekiyordu Bluetooth'un. Ama yok. Burada Bluetooth'a tıkladığınızda hata verecek bu şekilde. Şimdi biz bunu kapatıyoruz ve programı sına demiştik. Çalıştırıyoruz. Windows on bilgisayarımızda Windows sekiz Bluetooth sürücüsü var ve bunu biz uyumluluk modunu modunda açmamız gerekiyor. Burada duraklatacağım videoyu, çok uzun sürmesin. Buradan finish diyoruz ve kurulum bitti. Bilgisayarımızın yeniden başlatılmasını istiyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Bilgisayarı tekrar başlattım.
Şurada Bluetooth simgesinin gelmesi lazım eğer zaten problem giderilmişse. Buradan bağlan diyoruz. Cihaz türleri bakalım. Aynı zamanda burada Bluetooth aç kapa butonu gelmesi gerekiyor. Şu an hala gelmedi. Ee, o zaman farklı yollar deneyeceğiz. Şuraya bakıyorum. Asıl problem burada bunun bu şekilde görünmesi. Bunu e, sürücüyü güncelleştir diyeceğim. Hayır, bunu, bunu buradan kaldıracağım. Bu sürücünün yazılımını sileceğim. Bu yazılımı kaldırınca sistem düzeldi. Yani bir önceki versiyona döndü. Hemen geliyorum buradan. Özellikler diyorum. Gördüğünüz gibi eski bir sürümünü yüklemiş oldum ve şu an Bluetooth çalışıyor olması lazım. Hemen kontrol edelim. Bluetooth simgesi buraya geldi. Etrafımızdaki Bluetooth aygıtları arattıracağım. Bluetooth aygıtı ekle. Gördüğünüz gibi Bluetooth açık simgesi de geldi. Hemen Bluetooth'u aratayım. Kulaklığımı açmıştım. Redmi beş. Gösterecek mi bakalım. Ha, evet. Pardon, ben bunu bağlantı moduna alabilmem için şuna basmam gerekiyordu. Evet, şu an geldi gördüğünüz gibi. Bluetooth problemi bu şekilde çözülmüş oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim.